O kadar ihanet içine girdiler ki H D P'ye verdikleri sözlere bakın. Cezaevlerini patlattıracaklarmış. Apo'yu serbest bırakacaklarmış, Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacaklarmış. Belediyelere özerklik vereceklermiş, kayyum sistemini kaldıracaklarmış. E ağa babaları bunları yapar da ufakları susar mı? Dün gece Çanakkale'de, Türkiye'nin en batısında H D P milletvekili adayı bir kahveye gidiyor. Dört tane arkadaşımız oturmuş sohbet ediyor. H D P milletvekili adayı hanım arkadaş elini uzatıyor. Orada oturanlar da diyorlar ki biz dini gerekçelerle bayan eli sıkmıyoruz. Tamamen kendi tercihleri. Sıkmaz sıkmaz. O zaman oyunuza talibiz deyince de biz AK Partiliyiz, bizden size oy gelmez diyorlar. Bakın Kemal Kılıçdaroğlu'nun şımarttığı, o çok sevdikleri Ekrem İmamoğlu'nun Apo nidaları arasında nutuk çektiği dün Van'dan sonra eşinin de zafer işaretiyle kalabalıkları selamladığı bir günde onlardan şımartılmış bunların veletleri küfürlerle o dört kişiye saldırıyorlar. Dört kişi kendini koruyor. Diyebilirsiniz ki bunlar delikanlı o anlık gaza gelmiş. Organize bir iş yok. Amenna. Gidiyorlar. Dört kişiye karşı yirmi beş kişiyle geri dönüyorlar. Ve saldırıyorlar. Ben bunları suçlamam. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'ndan hesabını soruyorum. Sen bu tabloya razı mısın? Ben Meral Akşener'e soruyorum. Hangi koltuğu vaat ettilerse vaat etsinler. Bu çocukların başından damlayan tek damla kan senin bu makamından küçük mü? Hiç mi utanmıyorsun? Hiç mi sıkılmıyorsun?